Arkadaşlar merhaba. Şimdi size sınav gününden bir paralel park videosu çekeceğiz. Ee, şimdi e, sınav aracı geldi. Komisyon ve direksiyon usta öğreticisi araçtan indi. Komisyon başkanı önde oturuyor. Evet, şimdi aday parkına başladı. Araçtan inen komisyon ve direksiyon usta öğreticisi dışarıdan parkı izliyorlar. Adayımızın parkı tek hamlede olmayacak. Burada bir ön bir geri hamle hakkınız var arkadaşlar. Aday burada kaldırıma gelebildiği kadar yakın gelmeye çalışacak ki öne gittiğinde kurtarabilsin. Evet, gelebildiği kadar kaldırıma yakın geldi. Şimdi direksiyonu tam sağ yapıp vitesini biri aldı. Ön hakkını kullanıyor. Ön hamle hakkını. Burada da öndeki dubalara ve kaldırıma çarpmadan ilerleyecek. Daha sonra e, tamamen değmediği için ön teker geri hamle hakkını kullandı. Vitesi geriye aldı. Tam sol yapıp geriye geldi. Araç kaldırımla paralel olunca durdu. Şu an parkı tamam. Ama aday tek hamlede çıkamayacak. Burada istediğiniz kadar hamle hakkı var park olduktan sonra. Şimdi geri geri geldi. Yeter ki e, çıkarken de yine kaldırıma ve dubalarınıza çarpmadan çıkın ve sol sinyali vermeyi asla unutmuyorsunuz. Evet, aday öndeki dubaya çarpacağını anlayınca tekrar geri hamle hakkını kullanıyor. Ve şimdi tekrar tam sol yaptı. Sol sinyalini verdi. Çıkışa doğru yönleniyor. Çıkarken sağ şeridi kullanmanız gerekiyor. En sağ şeride çıktı adayımız. Ve usta öğreticimiz ve komisyon aracı biniyor. Adayın parkı gayet başarılı ve direksiyon usta öğreticimiz mutlu.